Sayın izleyenler, şu anda Dedeli'deyiz. Dedeli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. Buraya gelmemizin asıl sebebi buranın bir tarım lisesi olması. Çünkü biliyorsunuz Bafra'mız çok değerli bir ovaya sahip. O yüzden de Bafra'mızın tek tarım lisesi olan bu liseyi özellikle ziyaret etmek istedik. Burada vermek istediğimiz çok kıymetli detaylar var. Bu lisenin Bafra için ne kadar kıymetli olduğunu anlatmak için ve bir kez daha Bafra halkına burayı duyurmak için buradayız. Gelin birlikte izleyelim lisemizi. Sayın izleyenler, şu anda okulumuzun müdürü yanımda. Şimdi izleyenlerimiz için neden burada olduğumuzun önemini de anlatabilmek için sayın izleyenler kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şu an buranın mevcudu otuz beş öğrenci. Gerçekten Bafra adına ben bu konuda çok üzüldüm. Siz neler söylersiniz sayın müdürüm?
Öncelikle hoş geldiniz. Kurumumuza verdiğiniz değer için ben gerçekten çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bu okulların tanıtımlarının çok iyi yapılması gerekiyor. Evet, biz genel olarak okullar olarak okullarımızın tanıtımlarını yapıyoruz ama tabii ki basının, medyanın bu husustaki ağırlığını da hiçbir zaman inkar etmemek lazım. Neden buraya geldim? Ben de bir köylü çocuğuyum, çiftçiyim. yirmi sene tütün diktim elimde. O açıdan e, buralara hiçbir zaman yabancı değiliz. Çünkü bu topraklar hakikaten çok verimli topraklar. Ne ekerseniz dikilebilecek, olabilecek topraklar. Ee, okulumuzda evet öğrenci sıkıntımız var. Ekipman olarak sıkıntılarımız var. Araç gereç. Belki biraz daha çağa, teknolojiye tam uygun olmayabiliyor veya biraz gerisinde kalabiliyor. Ama bu çocukların dışarı sanayiye gittikleri zaman ya büyük çiftliklere gittikleri zaman gözlerinin böyle fal taşı gibi açılıp böyle bir makine mi varmış dememeler lazım. Aslında bunların okullarda olması lazım.
Özellikle sektöre, tarım sektörüne kalifiye eleman yetiştirme açısından bu liseler çok kıymetli, çok değerli. Ülke genelinde de çok az tarım lisesi ve Samsun'da da bir tane tarım lisemiz var. Şu anda bu da Dedeli'de efendim. Şu anda o lisedeyiz biz zaten. Ve otuz beş mevcudu olması özellikle beni çok üzdü. Bu sene sadece sayın izleyenler yedi tane öğrenci mezun olacak. Bu ayrıyeten çok üzücü. Böyle bir liseden daha çok kalifiye tarım personeli, tarım elemanı yetişebilir. Ama buradaki temel sorunlardan biri de hocam sanırım e, pansiyonlu bir okul burası. Erkek pansiyonu var.
Evet, pansiyonumuz var.
Taşımalı eğitimle ilgili bir sıkıntımız var. Hocamdan da dinlemek istiyorum bu konuyu.
Olayın boyutunu pek bilmiyorum ama ya yatılı olması e, Yani taşımanın olmaması sonucunu doğurmalı mı? Bence doğurmamalı. Öğrenci işte çarşıda evi varsa ben orada kalıp gelip gitmek istiyorum diyorsa da onun istekleri yerine getirilmeli. Getiriyoruz. İki senedir, üç senedir sağ olsun e, amirlerimiz bununla ilgili çözüm ürettiler. E, şu anda onları taşıyoruz. E, ama okulumuz yatılı olması aynı zamanda öğrencilerimizin de yani bu fırsattan da çocukların yararlanması lazım. Çünkü burada kaldıkları zaman etütleri oluyor, e, ders çalışıyorlar, sosyal sportif faaliyetleri oluyor. Bence e, evet tamam taşıma halledilse ama daha fazla sanki buranın ihtiyacını ben bir spor salonu gibi e, de görüyorum. Çünkü bunların enerjilerini atmaları gerekiyor. Tamam yer olarak, arazi olarak var ama daha böyle komple e, yani kapalı bir spor salonu olursa çocuklarımızın için daha çekici hale getirilebilir diye düşünüyorum ben.
Aynı zamanda bir şey daha dikkatimi çekti sayın izleyenler burada. Sadece erkek öğrencilerimiz var. Çünkü pansiyon erkek pansiyonu. Şu anda hiç kız öğrencisi yok bu okulun. Umarım önümüzdeki yıllarda geliriz, burada kız öğrencilerimiz de var. Buranın nüfusu arttı diye haberler yaparız. Gerçekten az önce de söylediğim gibi Samsun'umuz için, Bafra'mız için çok kıymetli. Çünkü tarımda şu anda en büyük eksik kalifiye personel. O yüzden de bu, tarımda da bu personeller böyle liselerden yetişir. Çünkü burada çok güzel eğitimler veriliyor. Öğrenciler bütün bitkileri yakından inceleyebiliyor, yakından görüyor. Ürünün ilk dikiminden hasadına kadar her şeyinde varlar. O nedenle bu kıymetli lisenin biraz daha hem yetkililerimiz tarafından hem de çevredeki köylerimiz, Bafra'mız tarafından kıymeti bilinmesi gerekiyor. Sayın izleyenler, şu anda da okulumuzun bahçesindeyiz. Burası ağaç bölümü. Sayın Hocam, öncelikle sizi tanıyarak başlayalım. Bu değerli kıymetli okulda görevinizi ve sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle kendimi tanıtmadan önce Kanal elli beşe çok teşekkür ediyorum. Okulumun tanıtımı için buralara geldiniz, zahmet ettiniz. Çok sağ olun. İsmim Ahmet Çelebi. beş yıldır bu okulda tarım alan öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Ziraat mühendisiyim. Bilindiği gibi Bafra Ovamız Türkiye'nin en verimli topraklarından sayılan topraklar arasında yer alıyor. Bizim okulumuz da bu Bafra Ovası'nda yirmi dönüm arazi üzerinde kurulmuş. Öğrencilerimize tarımsal üretim alanında bilgi vermeye çalıştığımız, onları kalifiye eleman olarak yetiştirmeye çalıştığımız bir okul. İşte burada da gördüğünüz gibi derslerimizin çoğu uygulamalı olarak okulumuzda işlenmekte. Çocuklarımıza yeterli bilgi ve beceri kazandırmaya çalışmaktayız.
Sayın Hocam, şu anda elma hasadı yapıyor öğrencilerimiz gördüğümüz kadarıyla. Burada şimdi hangi ağaçlar var, hangi çeşitler var? Bir kısaca onlara da bilgi verir misiniz?
Şimdi başta söylediğim gibi Bafra bölgemizde birçok ürün yetiştiriliyor. Çok da verimli bir yer. Biz minimal ölçekte Bafra bölgesinde yetiştirilen bütün ürünleri okulumuzda yetiştirmeye çalışıyoruz. Çünkü çocuklarımızın bütün meyveleri, bitkileri, sebzeleri tanıması açısından.
Süs bitkileri atölyemiz var. Burada genellikle sukulent bitkiler yetiştiriyoruz içeride. iki yüz iki yüz kırk metrekare kapalı seramızda yazlık ve kışlık sebze olarak işte yazlık domates, salatalık, patlıcan türleri, kışlık ise marul e, ekimi yaparak kapalı alanda yetiştiricilik yapıyoruz. Açık alanda yine ıspanak, marul, turp e, ekimlerimiz var. Meyve olarak bir dekar bodur meyve bahçemiz var. Bodur elma bahçemiz var. E, yine bir dekar yarı bodur kiraz, ziraat dokuz yüz çeşidimiz var. Elma çeşidi olarak Granny Smith ve Fuji çeşitlerimiz var. Ee, yine bir dekarlık koleksiyon bahçemiz var. Türkiye'mizin seksen bir ilinden gelen e, fidanlarla kurulmuş. E, öğrencilerimize her türlü meyveyi tanıtma açısından e, orada uygulamalarımızı yapıyoruz. Geçen yılda İlçe Tarım Müdürlüğümüzün e, Bafra Ovası'nda alternatif tarımla, e, tarım ürünleri yetiştirme projesi kapsamında tesis ettiğimiz bir dekarlık kapalı aronya bahçemiz var. Aronya meyvesi süper meyve olarak kanser dahil birçok hastalığın tedavisinde kullanılıyor. E, ilaç yapımında, e, ilaç endüstrisinde ve diğer enfeksiyon hastalıklarda e, gıda takviyesi olarak kullanılan bir bitki.
İlaç yapımında da kullanılıyor değil mi?
Bu yıl ilk ürünümüzü aldık. İnşallah gel- gelecek sene daha fazla ürün almayı hedefliyoruz.
Devamına gelir. Evet, şöyle bir gezmek istiyorum bahçeyi de. Burada şu an öğrencilerimiz elma hasadı yapıyorlar sayın izleyenler. Görüyorsunuz elmalar dallarında doğal olarak yetişiyor. Şimdi öğrenciler bu bitkilerin, ağaçların her aşamasında yer alıyorlar. Çünkü biliyorsunuz adı üstünde burası tarım lisesi ise öğrenciler de çapasından tutun da hasadına kadar her aşamasında olmak zorundalar. Görüyorsunuz, evet, gençlerimize burada bir mikrofon uzatmak istiyorum. Özellikle seneye liseye geçecek arkadaşların için burada neler söylersin? Bu lisede neler var?
Tarlaya ekmeyi, sürmeyi, ilaç atmayı, e, hasat etmeyi, elma toplamayı, evet, her şeyi öğreniyoruz.
Kademe, aşama aşama her sene farklı bitkileri, burada yetişmeyen bitkileri de muhtemelen burada da sanırım özellikle deneme amaçlı da ürünler yetiştiriyorsunuz değil mi?
Evet, evet yetiştiriyoruz.
Sayın izleyenler, son dönemin gözdesi olan şu anda Aronya bahçesindeyiz. Elimde de aronyaları görüyorsunuz. Hasadı yapıldı aronyanın. Evet hocam, siz biraz bilgi verir misiniz? Ne kadar aronya ektiniz?
iki bin yirmi bir yılında ektik biz bunları, diktik. E, iki yüz elli fidanımız var burada. Aronya iki çeşit biliyorsunuz dünya üzerinde. Bir Avrupa bir Amerika kökenli olanı var. Bizim ektiğimiz e, Amerika menşeli Aronya Nero çeşidi. Antioksidan ve C vitamini bakımından en zengin çeşit. E, bu yıl ilk ürünümüzü aldık. İlk ürünümüzü aldık. iki yüz kilo civarında ürün verdi bize.
E, onu da marmelat olarak değerlendirdik. Henüz e, Türkiye'de pazarlama imkanlarını pek bilmiyoruz acemi olduğumuz için. Yani bizim amacımız burada e, bu bitkiyi çocuklarımıza tanıtmak, çevre köylü e, üreticilerimize tanıtmak, burada da olduğunu kanıtlamaktı. İlçe Tarım Müdürlüğümüze de bu fidan desteği için teşekkür ediyoruz.
Sayın izleyenler, şu anda da kışlık sebze ekim bölümündeyiz. Hocamdan dinlemek istiyoruz. Neler ektik şu anda buraya?
Ee, şu anda ıspanak ektik. Ee, bu seramızı da ayarlıyoruz. İnşallah işte karnabahar, brokoli ekeceğiz tünelimizi. Ee, yine marul ektik yeni fidelerini almak için.
Çocuklarımız hem bu sulama sistemlerini yakından görmüş oluyorlar, hem sebze ekimini hem meyve dikimini görüyorsunuz. Her türlü faaliyeti burada yakından toprağa dokunarak işlemiş oluyorlar. Tarımın her alanında görmüş oluyorlar. Özellikle benim çok dikkatimi çekti. Gerçekten seksen bir ilden gelen fidelerle dikilen bu ağaçlar şahane bir şekilde burada yetişiyorlar ve Bafra'nın iklimine inanılmaz güzel bir şekilde uyum sağlıyorlar. Bu da Bafra'mızın bir kez daha diyorum topraklarının ne kadar kıymetli olduğunu gözler önüne seriyor. Sizden ricam, bu haberi izlediğinizde liseye geçecek çocuklarınız varsa bir kez daha düşünün. Gelecek çünkü tarımda. Eğer tarımımız yok olursa insanlık da yok olur. O yüzden umarım tarıma daha çok kıymet veren, tarımla uğraşan nesiller yetiştiririz.